Okuyorum. Bir abim ve iki küçük kardeşimle yaşıyorum burada. Anne babam ve iki küçük kardeşim için buradayım. Onlar Doğu Türkistan'da kaldı. 2010, 2016 Kurban Bayramı'nın ilk günü ayrılmıştık. Ve anne babam şu an hapisteler. Onların suçu sadece bizim buraya gelmemiz oldu. Bizi buraya göndermeleri oldu. Anne babamı bırakmalarını, onları serbest bırakmalarını istiyorum. 4 senedir hiç onlarla görüşemedik. Onları bırakmalarını istiyorum. Türk halkının bizim için ses vermelerini istiyorum.
Herkese merhaba. Adım İhsan Abdukahar. 2016'dan beri Türkiye'deyim. Öğrenciyim. Konya Karatay Üniversitesi'nde grafik tasarım bölümünde okuyorum. 2016 Aralık ayından beri ailemle hiç haber alamıyorum. Hiçbir şekilde sesini bile duyamıyorum. Şu ana kadar hiçbir irtibatım yok. Anne babam nerede, kardeşlerim nerede onu da bilemiyorum. En son 2017 şunu duydum. Babamın 15 senelik hapise alındığını duydum. Ondan sonra hiçbir bilgi alamadım. Ben sonunda şunu demek istiyorum, yani bundan ötesi yok yani. Çünkü ne diyeceğimi bilemiyorum yani, bundan ötesi bir zulüm, bundan ötesi bir insanlık cinayet yok. Ben tüm kendini insan diyen arkadaşlara, devlet adamlarına, milletvekillerine, başbakan şunu seslenmek istiyorum yani. Bu artık millet, Müslümanlık falan onlardan geçti. İnsanlığımız varsa eğer buna bir ses verelim. Buna bir dur diyelim. Hepinize iyi günler.
Merhaba, ismim Rabigül, Ankara'da ikamet eden Uygur Türk'üyüm. Bugün sizlerle ailemin başına gelen gerçekleri paylaşmak istiyorum. Ben 2016 Ekim ayında Türkiye bursları kapsamında Türkiye'ye doktora eğitim için geldim. 2017 Mart ayına kadar her şey çok güzel gidiyordu. 24 Mart 2017 ben annemle son kez telefonda konuştum ve 25 Mart annem ve babam birlikte tutuklanıp toplama kampına götürüldüler. 2017 15 Ağustos annem hiçbir aile üyeleri ve avukat katılımı olmadan yargılanıp mahkeme kararının bir ay sonra açıklanacağı hakkında bilgi verildi ve o günden itibaren annemden hiçbir şekilde haber alamadık. 2018 Temmuz ayında babam hastalanıp bastonla eve döndü. Annem kaldığı hapishaneden başka bir toplama kampına götürüldü. Anneannem hayatının 30 senesini Çin Komünist Partisi için adamış bir parti üyesi. Annem tutuklanıp bir yıl sonra acıya dayanamayıp 2018 Ağustos ayının sonu vefat etmiş ve ben anneannemin ölüm haberini bir yıl 3 ay sonra Çinli polisler tarafından öğrendim. Annem 2018 Kasım ayında kardeşimin düğününe katılmak için bir günlük izinle eve gelmiş ve gördüğünüz gibi annemin saçları kazıtılıp ve peruk takmış.